Ekranların teknoloji rehberi Teknolojik'ten herkese merhaba. Bilgisayar ve internet alanındaki gelişmeler, teknoloji dünyasından yenilikler ve en son keşiflerle karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi Teknolojik bu haftada dopdolu. Bakalım bu hafta Teknolojik'te neler var?
Numaramız değişmeden istediğimiz operatörden hizmet almamızı sağlayacak numara taşınabilirliği uygulaması 9 Kasım'da başlıyor. Gazete ve televizyonlarda aylardır reklamları yapılan VDSL 2 uygulaması gecikmeli olarak başlıyor. Dünyada bilgiye erişimin en önemli adresi olarak bilinen arama motoru Google 10 yaşına bastı. Cebit Bilişim Eurasia Fuarı'nı HİFAŞ Genel Koordinatörü Şafak Alpay teknolojiye anlattı. Haftanın siteleri Alışveriş Blog ve Müzikopat. Çernobil kazası sonrasında ortaya çıkan ilginç yaratıklarla mücadele edeceğimiz Clear Sky adlı oyunla ilgili detaylar teknolojikte. Uydu alıcısından televizyona kablosuz görüntü aktarma ve ilginç dijital oyuncaklar. Pusula yayıncılıktan çıkan İnteraktif Eğitim Vista adlı eğitim seti piyasada. Hepsi birazdan teknolojikte.
Cep telefonu abonelerinin numaraları değişmeden istediği operatörden hizmet almasını sağlayan numara taşınabilirliği uygulaması 9 Kasım'da başlıyor. Gelin şimdi bu haberin ayrıntılarına ve diğer haberlerimize birlikte göz atalım.
Cep telefonu abonelerinin numaralarını değiştirmeden istediği GSM operatöründen hizmet alabilmelerini sağlayan numara taşınabilirliği uygulaması 9 Kasım'da başlıyor. GSM operatörünü değiştirmeye karar veren abonenin numara taşıma işlemi 6 gün içinde tamamlanacak. Aboneler bu süre içinde değişiklik gerçekleşene kadar bağlı bulundukları operatörden hizmet almaya devam edecek. Cep telefonu numarasını taşımak isteyen aboneler geçmek istedikleri operatöre başvuruda bulunacak. Abonelerin başvuru yapmasının ardından alıcı operatör başvuruyu 2 gün içinde inceleyecek. Ardından merkezi sistemde 2 gün sürecek bir inceleme yapılacak. Verici operatörün incelemesi de 2 gün sürecek. Numara taşıma işlemi 6 gün içinde tamamlanacak. Bu 6 gün boyunca abonelerin telefonu kapalı olmayacak. Müracaat yapılırken doldurulacak formda numaranın günün hangi saatinde aktarılmasının istendiği sorulacak.
Burada 3 seçenek olacak. 0-08, 08-16 ya da 16-24 saatleri arasında numaranız taşınabilecek. Çalışanların genellikle 0-08 saat dilimini tercih edecekleri düşünülüyor. Aboneler aktarım olayı gerçekleşene kadar telefonlarını kullanmaya devam edebilecekler. Aktarma işlemi gerçekleşirken bir operatör bağlantıyı keserken diğeri bağlantıyı üzerine alacak. Bunun için iki operatöre de en fazla 15'er dakika süre tanınıyor. Geçiş sırasında abonenin görüşmesinde 15 dakikalık kesinti olabilecek. TTNet uzun süredir televizyon ve gazete reklamlarında VDSL 2 Türkiye'de sloganıyla duyurduğu hızlı interneti nihayet aylar süren yanıltıcı reklamlardan sonra kullanıcıya sunmaya karar verdi. TTNet'in reklamlarında VDSL 2 hizmetini Türkiye'li internet kullanıcılarıyla buluştuğu iddia ediliyordu. Abone olmak için telekom merkezine başvuran internet kullanıcıları henüz hizmetin başlamadığını öğrenerek şaşkınlık yaşıyordu. İnternet erişim hızını 8 kata kadar artırdığı iddia edilen VDSL 2'nin 16 megabit ve 32 megabit olmak üzere iki farklı hız seçeneğiyle sunulması bekleniyor. VDSL 2 ile internete bağlanmak isteyen internet kullanıcılarının VDSL 2'yi destekleyen yeni bir modem satın alması gerekecek. TTNet, VDSL 2 ile 700 MB büyüklüğündeki bir VCD filmin sadece 4 dakikada indirilebileceğini ileri sürüyor. TTNet ayrıca VDSL 2 abonelerine yönelik video ve oyun servislerini geliştiriyor. Şirket, VDSL 2'ye geçenlere yüksek kotalı elektronik posta, TTNet Müzik'ten Gold üyelik gibi promosyonlar yapacak. En yüksek hızı 250 megabit'e ulaşan VDSL 2'de hızı abonenin santrale uzaklığı olumsuz etkiliyor. İnternetin en büyük arama motoru Google 10 yaşına girdi. Bilginin internet üzerinden serbestleştiği günümüzde Google dünyanın en önemli markalarından biri. 15 Eylül 1997'de Larry Page ve Sergey Brin adlı 24 yaşındaki Stanford Üniversitesi öğrencilerinin Google.com sitesinin isim haklarını almalarıyla başlayan süreç, bir yıl sonra Page ve Brin'in Kaliforniya'da bir evin garajında Google'ı şirketleştirmeleriyle devam etti. Stanford Üniversitesi'nde doktora öğrencisi olan Brin ve Page, ilk etapta Google'ı bir doktora projesi olarak geliştirmişti. Kısa sürede internet üzerinden bilgiye ulaşmada en çok kullanılan arama motoru haline gelen Google'ı günde ortalama 500 milyon kişi ziyaret ediyor. Google'da bilgi aramak o derece popüler oldu ki, İnternette arama yapmak anlamına gelen Google'lamak fiili İngilizce sözlüklere girdi. 2004 yılında halka açılan Google'ın hisseleri başlangıçta 85 dolardan satılırken bugün 525 dolara ulaşmış durumda. Google'ın borsadaki değeri ise 164 milyar dolar. 2006 yılında 13.4 milyar dolarlık gelire ulaşan Google, 3.7 milyar dolarda kar elde etti. Şu anda 30'larında olan Page ve Brin'in 16'şar milyar dolarlık servetleri bulunuyor.
Cebit Bilişim Eurasia Fuarı ve Bilişim Zirvesi 7-12 Ekim'de yine TÜYAP Beylikdüzü Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenecek. HİFAŞ Genel Koordinatörü Şafak Alpay'la Avrasya'nın en büyük iş ve teknoloji buluşmasında bizi nelerin beklediğini konuştuk.
Türkiye hem konumu hem de son yıllarda gösterdiği teknolojik gelişimiyle bölgenin teknolojik cazibe merkezi olma yolunda. Avrupa, Orta Doğu ve Orta Asya ülkelerindeki şirketlerin büyük ilgi gösterdiği Cebit Bilişim Eurasia Fuarı'nı HİFAŞ Genel Koordinatörü Şafak Alpay teknolojiye anlattı.
Cebit Bilişim Eurasia bu yıl 7-12 Ekim tarihleri arasında TÜYAP Beylikdüzü Kongre ve Fuar Merkezi'nde 8. defa gerçekleşecek. Bu sene fuara 70 ülkeden 150 binin üzerinde katılımcı bekliyoruz. Fuarda bilgi ve iletişim sektörünün 700'ün üzerindeki firması kendi ürün ve çözümlerini ziyaretçilere göstermiş olacak. Fuar Avrasya için çok önemli bir ekonomik değer taşıyor. Çünkü Avrasya bölgesindeki bizim saymış olduğumuz 19 ülkedir bunlar. 19 ülkeden bu fuara her yıl yoğun ziyaretçi akımı var. Ziyaretçi akımının önemli nedeni gerek kendi aralarında gerekse Türk firmalarıyla ve gerekse fuara katılan dünya firmalarıyla işbirliklerini arttırmak, onlarla anlaşmalar yapmak, iş anlaşmaları yapmak. Cebit Bilişim Eurasia'nın ana hedefi İstanbul'u Avrasya'da bilgi ve iletişim teknolojilerin bir ticaret ve teknoloji platformu haline gelmesi. İstanbul'u bu amaçla hedeflemiş durumda. Buraya da 8. yılında büyük bir derecede ulaştı. Bu sene fuara 18 ülke Cebit Bilişim Eurasia içerisinde ziyaretçilerle işbirliği yapmak üzere yepyeni firmalarını getiriyorlar. Türkiye'de bulunan yabancı firmaların haricinde olan bu firmalar bilhassa Avrasya bölgesine verdikleri önemi fuarda belli ediyorlar. Kanada, Fransa gibi ülkelerin bu sene fuara bu anlamda ve yoğun katılmaları Avrasya bölgesinin gerçek bir bilişim iş platformu olduğunu bize gösteriyor. Bu sene fuarın teması İş Sizi Bekliyor. Bu tamamen iş dünyasına verilmiş olan bir temadır.
Bilgi ve iletişim teknolojilerini biz bireyler olarak hayatımızda çeşitli imkanlarda kullanıyoruz, yerlerde kullanıyoruz, evimizde kullanıyoruz, sokakta kullanıyoruz, iletişim araçları olarak kullanıyoruz, çocuklarımız kullanıyor. Evimizde değişik amaçlarla <clears throat> diğer cihazların içerisinde gömülü olarak da kullanıyoruz. Ama önemli olan bilgi ve iletişim teknolojilerini dikey sektörlerde, yani inşaattan makine imalatına, elektronikten ihracata kadar her türlü konuda ticarette ve sanayide iş alanında kullanmasını teşvik etmek. Bu da yeni bir iş anlayışı getiriyor. Bilişim zirvesinin teması da zaten fuarla paralel olarak işinize yeni bir yön verecek şekilde işinizi yeniden keşfedin. Bilgi ve iletişim teknolojilerinde iş yapış tarzı klasik iş yapış tarzlarına göre oldukça önemli farklar getiriyor. Bunlardan en önemlisi zaman ve mekan bağımsız olarak şirketin yöneticilerinin veya çeşitli seviyelerde çalışan elemanlarının şirket ve pazar hakkında ve müşteri hakkında bilgilerine anında ulaşabilmeleri. Yani mesai saati içerisinde 8 saatlik içerisinde yapılacak işin dışında yer ve zaman bağımsız olarak iş seyahatinde veya herhangi bir ihtiyaç halinde bilgilere ulaşabilmek iş dünyasında önemli bir rekabet sağlıyor. İşte CeBIT Bilişim Eurasia'nın ve Bilişim Zirvesi'nin bu sene üzerinde duracağı konu iş dünyasında bilgi ve iletişim teknolojilerinin etkin kullanılmasını teşvik, bunlara örnekler sağlamak, dikey sektörden gelen, yani değişik sektörden gelen ziyaretçilere kendi sektörlerinde bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanılması halinde ne gibi yararların sağlanacağını gösterebilmek. Birinci amacı bu. Bu bilişim sektörünün bölgede ve Türkiye'de büyümesine hedefliyor. Ne kadar çok kişi işinde kullanırsa sektör o kadar büyüyecek, o kadar yeni ürünler çıkacak. Yani arz ve talebin dengeli olarak büyümesi. Türkiye'de bu durum nasıl? Türkiye'de <clears throat> küçük ve orta büyüklük işletmelerin büyük bir kısmında ADSL veya bilgisayar olmasına rağmen ancak %10'u bahsettiğim şekilde, yani stok kontrolünden, satış pazarlamadan, müşteri takibinden tutun da benzeri konularda bilişim sektörünün ürünlerini kullanıyor. Sadece %10'u. Daha kullanmayan çok önemli bir büyük bir bölüm var. Avrupa Birliği'nde bu rakam %75 ile 80 arasında. Türkiye Avrasya'da böyle bir konuma sahip ama Avrasya ülkelerinde de benzer bir durum var. Onun için dünya Avrasya'ya bilgi ve iletişim teknolojilerinde önem veriyor ve bu bölgeye de geliyor. Bu nedenle İstanbul gerek şehire, gerek ülkeye, gerekse bölgeye önemli bir iş tetikliyor, iş potansiyeli yaratan bir şehir haline geliyor. CeBIT Bilişim Eurasia bu yılda bu etkinliğini genişleterek sürdürecektir. Bunu yapabilmek için <clears throat> pek tabii ki Fuara gelen ziyaretçilere bilişim ürünlerini göstermenin yanında fuara gelen ziyaretçilerin istedikleri uygulamaları da gösterebilmektir. Bilişim zirvesi içerisinde işle ilgili uygulamaların 100'e yakın toplantıyla katılımcılara anlatılacak, ziyaretçilere anlatılacak. Amaç ürünün nasıl çalıştığı değil, nasıl yararlı olduğu. Satış ve pazarlama, müşteri takip, şirket kaynaklarının kullanımı, lojistik gibi programların veya navigasyon sistemlerinin şirketin verimliliğini nasıl arttırdığını gösterebilmek. Muhasebenin dışında şirket yöneticisine bilişimin ne kadar yararlı olduğunu daha etkin gösterebilmek. Pek tabii ki son kullanıcıya, bireye yönelik de uygulamalar var. Bu sene fuarda ilk defa 3 sim kartlı bir telefon da gösterilecek. Bunun yanında en hafif bilgisayar da gösterilecek ve bunun yanında doğrudan doğruya internete giren interbooklar da gösterilecek. Bununla beraber pek tabii ki bilişim sektörünün önemli bireysel çözümleri de var. Yani oyunlar da olacak, navigasyon sistemleri de olacak. Navigasyon sistemleri hem bireylere yönelik hem de kurumlara yönelik olarak yer alacak. Devletin uygulamaları yer alacak fuarda. Pek tabii ki devletin uygulamaları yanında bireye yönelik uygulamalar ve kişiye yönelik uygulamalar da bir kurumlara yönelik uygulamalar da olacak. Bu sene fuarın yenilikleri içerisinde e-sağlık, telesağlık gibi bugüne kadar bilişimin Türkiye'de uygulanmadığı, daha doğrusu uygulanımının gösterilmediği bir kanalda ilk defa fuarda çıkacak. Fuar bilişim sektörünün de büyümesine destek veriyor. Yani bilişimcilerin de kendi içinde büyümesi, bilişimi kullanılmaya teşvik etmek kadar önemli. Büyüme işbirlikleriyle yapılıyor. İşbirliklerinin yanı sıra yeni tematik bölümlerin, yeni alanların açılmasıyla da yapılıyor. İşte e-sağlık, telesağlık bilişimin bireylerin sağlığının kontrolünde ve bireylere huzurlu bir hayat yaşatmanın yanı sıra hastanelerde de bilişimin nasıl kullanıldığını güncel olarak gösterecek. Bilişim sektörünün gelişmesi anlamında çok önemli toplantılar var fuar içerisinde. Avrasya İş Forumu gibi, Türkiye Cumhuriyetleri İş Forumu gibi ve Hannover Hükümeti'nin, Hannover Belediyesi'nin ve Aşağı Saksonya Hükümeti'nin Başbakan Yardımcısının da geleceği önemli işbirliği toplantıları yapılacak. Amaç Avrasya İş Forumu'yla bilişim ihracatını teşvik etmek. Hannover Belediyesi ve Aşağı Saksonya ile yapılacak çalışmayla Türk şirketlerinin Orta Avrupa'da büyük bir teşvikle yer almalarını, pazarlamalarını yapmalarını ve altyapı hizmetlerinin kurulmasını sağlamak. Bu anlamda Alman hükümeti Türk şirketlerine karşılıksız bazı değerler ve finans sağlıyor.
Bunun yanında biraz evvel söylediğim gibi Türkiye Cumhuriyetlerle de işbirliği yapmak çok önemli. Oradan gelecek bilişim profesyonelleri Türkiye'de Türk bilişim şirketlerinin kurmuş olduğu sivil toplum örgütleriyle birlikte önemli toplantılar yapacaklar. Bu toplantılara ilgili bakanlarımız katılarak sektörü ne kadar desteklediklerini ve buradan beklediklerini gösterecekler. Unutmayalım ki bilgi ve iletişim teknolojileri katma değeri en yüksek olan teknolojidir. İhracatı da en fazla karlılık sağlayan gayri safi milli hasılaya önemli değerler koyabilecek olan bir sektördür.
TechnoLogic'te bu haftada işinize yarayacak birbirinden ilginç site önerilerimiz var. İşte detaylar.
Alışverişten hoşlanan bayanlara hitap eden bir blog var karşımızda. Alışveriş Blog adlı bu blog, yeni web günlüğü Aslı Büyükdemir'in emekleri sonucu internet kullanıcılarıyla buluşuyor. Günün moda trendlerine yer verilen blogda, sonbaharda hangi renklerin ya da hangi tür kıyafetlerin moda olduğunu fotoğraflı olarak öğrenme şansınız var. Önde gelen markalara ve ürünlere ait haber, fotoğraf ve yorumların yer aldığı alışveriş blogda ziyaretçilere ürünlerle ilgili görüşlerini yazma imkanı da sağlanıyor. Sitenin Sen de Katıl Yazar Ol bölümüne girerek üye olabilir ve modayla ilgili yazılarınızı gönderebilirsiniz. Siteye gönderilen yazılar editörlerin incelemesinden sonra yayınlanıyor. Oldukça renkli hazırlanan tasarımı, metinlerdeki akıcı diliyle okuyucuyu yormayan ve keyif veren alışveriş blogu, dilerseniz RSS, dilerseniz FeedBurner aracılığıyla günlük elektronik posta güncellemeleriyle takip edebilirsiniz. Modayla ilgilenenler, özellikle de güzel giyinmeyi seven bayanlar. Alışveriş blog sık kullanılanlarınız arasına girmeye aday. Türkiye'nin ilk ve tek yasal ve bedava müzik dinleme portalı Müzikopat.com, internet üzerinden yerli ve yabancı yüz binlerce şarkının dinlendiği alternatifsiz bir müzik sitesi. Müzikopat, geçmişten günümüze yerli ve yabancı yüz binlerce şarkıyı arşivinde barındırıyor. Üye olan herkes bu arşivden sınırsız yararlanıyor. Üyeler evde, iş yerinde, partilerde, internet bağlantısı olan her yerde siteye kolaylıkla ulaşabiliyor. Diledikleri şarkıları bilgisayarlarına yüklemeden ücretsiz bir şekilde anında dinleyebiliyorlar. Müzikopat, müzik türlerine, şarkıcılara, yörelere göre özel hazırlanmış onlarca radyoyla ayrıcalıklı bir müzik keyfi sunuyor. Her geçen gün müzikopatların taleplerine göre bu radyoların sayıları çoğalıyor, tarzları çeşitleniyor. Herkes kendinden bir şey buluyor, herkes müzik dinliyor.
Müzikopat, üyelerine müzik dinleme, kendi profillerini yaratabilme ve yeni müzik tarzlarını keşfederek aynı müzik zevklerini paylaşan diğer üyelerle arkadaşlık kurma imkanı sağlıyor. Müzikopatlar kendi gruplarını kuruyor, şarkıları elektronik posta yoluyla üye olmayan arkadaşlarına hediye edebiliyor. Herkes müzik dinliyor, herkes sohbet ediyor.
Çernobil faciası sonrası gerçekleşen esrarengiz patlamaları ve sonrasında oluşan etkileri incelemek için keşfe çıkanların başına gelen ilginç olaylar ve sonrasında gerçekleşen çetin mücadelenin konu edildiği bir oyun var sırada. Şimdi bu oyunda bizi nelerin beklediğine birlikte göz atalım.
Rusya'da meydana gelen Çernobil nükleer kazasının etkileri günümüzde de sürüyor. Çernobil'in etkileri dünyada olduğu kadar oyun endüstrisinde de varlığını koruyor. Daha önce piyasaya çıkan Stalker, Shadow of Chernobyl adlı oyunun ardından yine serinin devamı olan Clear Sky'da kaza sonrası araştırma yapan ekibin başından geçenleri konu alıyor. Oyunun kahramanı Scar ve birkaç bilim adamı Çernobil faciası sonrası gerçekleşen esrarengiz patlamaları ve sonrasında oluşan etkileri incelemek için Zone'u keşfe çıkarlar. Beklenmedik bir olay sonucunda takımdaki tüm bilim adamları ölür. Fakat sadece Scar canlı olarak kurtulur. Oyuna ismini veren Clear Sky üssüne baygın olarak getirilen Scar'ın kendine gelmesinden sonra tanıdığımız ama geçmişi hiç de umduğumuz gibi olmayan Zone'a karşı gözlerimizi açarız. Karşımızda mücadele etmemiz gereken yaratıklar, gerektiğinde saklanarak, gerektiğinde ise bomba atarak sizi alt etmeye çalışan insanlar vardır. Farklı ortamlarda geçen aksiyon dozu bol oyunları seviyorsanız Clear Sky tam size göre.
Hayatımızı kolaylaştıran teknoloji evrenindeki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdiki durağımız Bimeks Teknoport. Şimdi Bimeks Teknoport satış danışmanı Adem Subaşı bize yeni ürünler hakkında bilgi verecek.
Listen up, y'all, 'cause this is it. The beat that I'm banging is delicious.
Fergalicious definition make them boys go loco. They want my treasures so they get their pleasures from my photo. You can see
Bu hafta sizlere tanıtacağımız ilk ürün 3 parçalı hoparlör sisteminden oluşan JBL Creature 2. JBL Creature 2 filmlerde, oyunlarda ve MP3'lerde yüksek performanslı stereo ses sunmaktadır. JBL Creature 2 mükemmel tasarımıyla da göz kamaştırıyor. İki ön hoparlör ve subwoofer'dan oluşmaktadır. Subwoofer'ın üzerinde tiz ve bas ayarları bulunmaktadır.
Ayrıca 2-10 hoparlörlerin üzerinde de dokunmatik ses ayarları bulunmaktadır. Yani bir dokunuşla hem sesi sonuna kadar açabilir ve bir dokunuşla tamamen sesi kapatabilirsiniz. JBL Creature 2 son kullandığınız sesi de hafızaya alabiliyor. Örneğin bugün dinlediğimiz ses düzeyinde cihazı kapattığımız zaman, ertesi gün yine cihazı açtığımız zaman aynı ses düzeyinde sesi alabiliyoruz. JBL Creature 2'nin 3 parçalı hoparlör sisteminden oluştuğunu söylemiştik. 2-10 hoparlörler toplam 4'er watt'tan 8 watt çıkış gücüne sahip. Artı subwoofer 24 watt çıkış gücüne sahip. Yani toplamda 32 watt bir ses sistemimiz. JBL Creature 2'de bulunan 3.5 mm stereo ses soket bağlantısı ile tüm Mac'lere ve PC'lere, MP3'lere, Walkman'lere bağlantı yapabilir. Bu sayede hem bilgisayar hem MP3 hem Walkman hoparlörü olarak da kullanabilirsiniz. JBL Creature 2 mükemmelliğin ve estetiğin pahalı bir paketle gelmediğini gösteren bir ürün.
Hold, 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 hold up. Check it out. Baby, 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 if you really want.
Bu hafta size tanıtacağımız ikinci ürünümüz Hama görüntü aktarıcı. Hama görüntü aktarıcı ile DVD, uydu alıcısı ve Hi-Fi sistemlerden ses ve görüntü aktarabiliriz. Örnek verecek olursak vericimizi DVD'ye, uydu alıcısına veya Hi-Fi sistemlere bağlantı yapıyoruz. Ve alıcımızı da artık görüntüyü monitöre veya televizyona hangisini aktaracaksak ona bağlantı yapıp 100 metre açık alanda 100 metre açık alanda görüntüyü aktarabiliyoruz. Mesela uydu alıcımız alt katta ve diyelim ki bir üst katta da başka bir televizyonumuz var ve o televizyona da hiçbir uydu alıcısı bağlı değil. Ne yapıyoruz? Bu sayede alt kattaki uydu alıcımıza bağlı olan hama görüntü aktarıcı sayesinde üst kata da koyduğumuz alıcı sayesinde alt kattaki uydu yayınlarını da üst katta seyredebiliyoruz. Ve bu sayede de arada hiçbir kablo olmaksızın sesi ve görüntüyü de aktarabiliyoruz. Hama görüntü aktarıcısının üzerinde 3 kanal bulunmakta. Hem alıcısının hem vericisinin üzerinde bulunmakta. Bu 3 kanalda da işte en iyi sesi ve görüntüyü yakalamamıza olanak sağlıyor. Diyelim ki vericimiz ikinci kanalda, alıcımız da ikinci kanalda olması gerekiyor. Hama görüntü aktarıcı paketi içerisinde bir de kızılötesi cihazı bulunmakta. Bu kızılötesi cihazı sayesinde diğer odadaki alıcıya bağlı olan cihazlara da uzaktan kontrol edebiliyoruz.
So delicious.
I'm Fergalicious.
Bu hafta sizlere tanıtacağımız son ürünümüz Toshiba'nın 42 inçlik LCD televizyonu. Ürünümüz 1920'ye 1080 Full HD çözünürlüğüne sahip. Televizyonumuzda stereo olarak 2x20 Watt hoparlör bulunmakta ve SRS WAV dediğimiz ses teknolojisi ile de 5+1 sinema sistemlerinde aldığımız o surround efekti de bize sunmakta. Ayrıca ürünümüzün bağlantılarına gelince ürünümüzde 3 tane HDMI girişi, komponent, composite, PC'ye bağlantı yapabilmemiz için VGA dediğimiz bağlantı birimi bulunmakta. Ürün piyano black dediğimiz siyah parlak kasaya sahip ve bu sayede de tabii ki bize hem görüntü kalitesi yanında estetiği de sunmakta. Ürünümüzde ayrıca enerji tasarrufu bulunmakta ve bu sayede de tabii ki daha az elektrik tüketimi bize sunuyor. Cihazımız 24 FPS uyumlu. 24 FPS uyumu size kısaca nedir anlatmak istiyorum. LCD teknolojisinde görüntüleri daha hızlı verebilmek için aralara sanal görüntüler verebiliyorlar ve görüntüleri daha hızlı bir şekilde aktarıyorlar. 42 inçlik Toshiba'nın LCD televizyonu şık tasarımı ve üstün özelliğiyle gerçekten de dikkat çekici bir ürünümüz.
It's hot, hot, it's so delicious. I put them boys on rock, rock. It's so delicious. They want a taste of what I got. I'm Fergalicious. Taste, taste, taste. Fergalicious, that. Fergalicious, that. Fergalicious, that.
Microsoft'un en güncel işletim sistemi Vista'yı sadece okuyarak değil, interaktif bir şekilde sesli ve görüntülü olarak da öğrenebilirsiniz. Pusula Yayıncılık'tan çıkan İnteraktif Eğitim Vista adlı ürün, Vista'ya daha kolay adapte olmak isteyenler için.
Şimdiye kadar eğitim CD'leri karşımıza sadece seyredebileceğimiz videolarla çıktı. İnteraktif eğitim seti ise bu alandaki büyük bir boşluğu dolduruyor ve izlemekle kalmadığınız, tam anlamıyla etkileşebildiğiniz bir ortam sunuyor. Microsoft Vista işletim sistemini öğretmek için hazırlanmış olan interaktif eğitim seti, 7'den 77'ye herkesin kullanabileceği arayüzüyle kullanıcı dostu bir yapıya sahip. Windows başlat menüsünü andıran eğitim menüsü, ilerledikçe kaldığınız yeri rahatlıkla takip edebileceğiniz ders listesi ve eğitim içi kontrolleriyle her şeyi farenizle yönetebileceksiniz. Bilgisayar Cini, interaktif eğitim setinin her CD'sinde, CD'lerdeki her eğitimde yanınızda olacak. CD'yi takıp uygulamayı çalıştırdığınız andan itibaren sizi yönlendiren bilgisayar cini, eğitimleri tanıtacak, bilgi ve ipuçlarıyla konuyu derinlemesine öğrenmenizi sağlayacak. Windows Vista'yı daha önce kitapla kavramayı deneyen ve başarılı olamayanlar, interaktif CD'lerle her şeye yeniden başlamayı deneyebilir.
Sanal alemdeki rehberiniz Teknolojik'ten şimdilik bu kadar. Bugüne kadar yayınlanan tüm bölümleri Teknolojinin web sitesinden izleyebilirsiniz. Programımızla ilgili görüş ve önerilerinizi elektronik posta adresimize bekliyoruz. Bilgisayar ve internet dünyasındaki yeni gelişmelerle haftaya tekrar buluşmak üzere.